Bu çalışmalar kapsamında özellikle kalenin önemli mimari süsleme öğeleri ve iki tane kule üzerindeki yazıtları kurtarmaya çalıştık. Daha fazla bir ekiple çalışmak tehlikeli olabilirdi çünkü çalışma yaptığımız alanlarda büyük tehlikeler, çökme tehlikeleri bulunuyordu. Özellikle büyük blokların kaldırılması gerektiğinde gerçekten sıkıntılı bir çalışma süreci yaşadık. Ancak Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nden temin ettiğimiz vinç yardımıyla önemli blokların taşınmasını bu şekilde sağlayabildik. Dolayısıyla dokümantasyon ilk adımdı. Bu nedenle üç boyutlu taramalarla, alanda hava fotoğraflarıyla bu tahribatı belgeledik ve yerinde bunları, bütün buluntuları yerinde gösterdik. Bundan sonraki çalışmalarda arkeolojik esasları uyguladık ve her buluntuyu yerinde koruyarak, yerinde haritalayarak tek tek belgeleme çalışmalarını yaptık.
Eğer orada parça kayıpları çok büyük olacaksa, ki şu anda bence çok korunaksız, özellikle süslemeli parçalar maalesef bazı insanların ilgisini çekip alabileceğini, götürebileceğini düşünüyoruz. Dolayısıyla kayıplar beklendikçe daha büyüyeceğinden sadece bir koruma altına almak, bant çekerek değil,